Herkese merhaba arkadaşlar. İdris Yaman'ı öldürmek için yine kötülük dolu bir plan yaptı. İdris adeta Yaman'a takıntılı bir hayranı gibi. İdris her yerde Yaman'ı takip ediyor. Yusuf bir kabus görmüştü. Yusuf, Yaman ve Nana'yı kaybetmekten çok korkuyordu. Yusuf duvardaki gölge ile, Yaman ise gölgedeki düşmanı ile savaşıyor. Yaman'ı öldürmek öyle kolay değil. Aslında İdris böyle yaparak kendi sonunu hazırlıyor. Yaman arayarak bulamadığı düşmanını belki de tam karşısında bulunacak. Yaman İdris'i görmeli ve Nana tüm gerçekleri öğrenmeli. Gerçek katil yani İdris hak ettiği sonu yaşamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman ya bugün öleceğini ya da düşmanının sonunu getireceğini söyledi. Ben bugün İdris'in yakalanacağını düşünmüyorum. Bence Nana Yaman'ın dikkatini dağıtacak. Yaman hareket edince İdris Yaman'ı öldüremeyecek. Nana Yaman'ın ölmesini istemiyor. Yaman'ın tutuklanmasını istiyor Nana. Ayrıca Yusuf Yaman'ı kaybetmekten çok korkuyor. Nana da bunu çok iyi biliyor. Yaman'ın masum olduğunu en iyi bilen kişi elbette ki İdris, yani gerçek katil. Bu nedenle Yaman'ı öldürüp hemen bu işten kurtulmak istiyor. Nana ise doğru yoldan ilerlemek istiyor. İdris'in bu fevri hareketleri yüzünden Nana ve İdris tekrar karşı karşıya gelecek. Bakalım İdris yediği tokatın hesabını Nana'ya soracak mı? Düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.